Merhaba evladım. Beni hatırladınız mı? Haber getiriverdi kuşlar. Doğru mu yavrum? Evet. Peki biz de baldan tatlı olmuş. kırk yıl hatırımız olsun, oldu mu evladım? Düdük. Başka neler var öğreniverem sizden. Düdük. Başka neler var öğreniverem.
Bizim D sesi, öğret Sabiha öğretmenin D sesi öğrettiğini duyup bir dinozor.
Çocuklar dedeniz geldi. Hoş geldin bey. Hayvan. Siz hiç dinozor gör... Dinozor musun sen? Aman ya kuyruğuna da bakın. Tahta başında öğretmenin ders anlattığı geleneksel yöntemlerin dışına çıkıp artık öğrencinin görsel materyallerle desteklendiği, daha aktif olarak katıldığı bir ders çocukların hafızasında daha kalıcı oluyor. E, çok eğlenceli geçiyor. Aslında çocuklar oyun oynarken farkında olmadan bir öğrenme gerçekleştiriyorlar. Zaten eğitimciler olarak bizim öğrenmede beklediğimiz şey kalıcı bir davranış değişikliğidir. Ben onların hem eğlendiğini hem de öğrendiğini e, dönüt olarak alabiliyorum. Aman da aman! <laughs> Çocuklar görüyor musun bey? Maşallah bu bir D sesi mi çocuğum? İki şekilde yazılıyor. Birisi büyük, birisi küçük. Ben de şimdi sizden bu sesi öğreniverince onun D sesiyle başladığını anladım. Yeri geldi L sesinde limon olduk, yeri geldi N sesinde nine olduk. Ee, yani hangi birini anlatabilirim bilmiyorum. on dört sesin her birinde de bir drama yöntemi gerçekleştirdik. Ee, çok eğleniyorlar. Onlar eğlenince, öğrenince tabii ki ben de çok mutlu oluyorum. Ben küçükken babam bana çok güzel masallar anlatırdı. Deniz, Deniz D'yle başlar. Pek güzel bir ismi varmış.
Normalde hani klasik bir eğitim sistemi biliriz hepimiz. Öğretmen gelir okulda e, anlatır ve gider. Biz de veliler evde çocuğumuzu ders çalıştırırız. Ama bizim bambaşka bir sistemimiz var. Öğretmenimiz çok yaratıcı, çok farklı etkinlikler yapıyor ve bu bizi gerçekten şaşırtıyor ve çok mutlu ediyor.
Evet, göremiyorum. Doktor D ile başlar.
Özellikle söylemek istiyorum. Devlet okulunda böyle güzel öğretmen ben hayatımda görmedim. Bütün okulları takip ediyorum. Özel okulları, devlet okulları ama bizim öğretmenimiz en güzel. Çok mutluyum. Benim kızım çok güzel eğitim alıyor.
Bugün bize arkadaşlarımızın anneleri D sesini öğreneceğimiz için
Harika, eğleneceğimizi düşünüyoruz. Eğleniyoruz.
bu bir büyük D sesi. Bunu bu şekilde yazacağız.